Merhaba değerli 8. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle 8. sınıf medya okuryazarlığı 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. Arkadaşlar birinci soruda Amerikalı teknoloji uzmanı Johnson'a göre günümüzde nasıl midemizi sağlıksız besinlerle meşgul etmek obezliğe neden oluyorsa sağlıksız bilgilerle zihnimizi oyalamamız da bilgi obezliğine neden olur. Buna göre hangisi bilgi diyeti kapsamında olamaz? A. Medyadaki her bilginin doğru olmadığını bilmek. Evet arkadaşlar, bu bir medya bilgi diyeti olabilir. B. Medyada geçirebileceğimiz zamanı iyi planlamak. Kesinlikle bu da olabilir. C. Abur cubur bilgi tüketmemek. Doğrudur arkadaşlar. D. Önümüze gelen her haberi okumak ve inanmak. Hayır, bu bir bilgi diyeti olamaz. Bu bir bilgi obezliği olabilir arkadaşlar. İkinci soru. Sabahları elimizi yüzümüzü yıkarken sıvı sabun üzerindeki kahramanlardan giydiğimiz tişörtün baskısına, çayımızı içtiğimiz kupa üzerinde yer alan futbol takımı armasına kadar medya ile iç içeyiz. Ama çoğu zaman bunun farkında değiliz. Hayatımıza bu kadar girmişken onu çıkaramayız. Artık onunla yaşamayı öğrenmeli ve onu doğru kullanmalıyız. Yukarıdaki parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Kullandığımız bazı eşyalarda medya öğeleri bulunur. Evet, bu çıkarılabilir arkadaşlar. B. Medya ile iç içeyiz. Zaten söylüyor. Medya ile iç içeyiz. Çıkarılabilir. C. Medya unsurlarını hayatımızdan çıkarmalıyız diyor. Bu mümkün değil. Bunu zaten biz tek başımıza böyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Bu çıkarılamaz. D. Çoğu zaman medya öğelerinin hayatımızda olduğunun farkında değiliz. Evet, farkında olmadan da hayatımızda yer alıyor. Üçüncü soru, medya okuryazarlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Medyayı etkin ve akılcı şekilde kullanmak. Doğru arkadaşlar. B. Farklı kaynaklardan gelen bilginin doğruluğunu değerlendirmek. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. C. Medyanın gerçek hayatla alakasının olmadığının farkına varmak. Hayır, medya gerçek hayatla alakası olabilir arkadaşlar. Bu yanlış bir cümledir. D. Medyadan gelen bilgileri eleştirel şekilde değerlendirmek. Kesinlikle bu da doğrudur. Asıl medya okuryazarlığı da budur arkadaşlar. 4. Haziran 2023'te yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde siyasi liderlerin konuşmalarına yayınlarında yer veren bir televizyon kanalı aşağıdaki işlevlerden hangisine yönelik yayın yapmış olur? A. Eğlendirme. B. Magazin. C. Eğitime. D. Kamuoyu oluşturma. Tabii ki arkadaşlar bu konuşmalara yer veren bir televizyon, bir yayın kuruluşu kamuoyu oluşturmayı yapmış olur.
5. Medya çalışanlarının en büyük korkulu rüyası yayınlardaki kısıtlama ya da yasaklamadır. Aşağıdaki hangisi buna verilen isimdir? A. Rating, B. Empati, C. Sansür, D. Tekzip. Arkadaşlar medyalardaki kısıtlama ve yasaklama sansür olarak değerlendirilmektedir. 6. Bir medya organı haberleri 3-5 gün gecikmeli veriyorsa hangi değerlendirme kesinlikle yapılabilir? A. Kanıtlara dayalıdır. B. Doğru haber verir. C. Güncel değildir. D. Güvenilirdir. Tabii ki arkadaşlar 3-5 gün gecikmeli veriyorsa güncelliğini yitirmiş olur. 7. soruda Google arama motorunu görüyorsunuz arkadaşlar. Arama motorunu yukarıdaki gibi kullanan bir öğrencinin medyayı hangi yönde kullandığı söylenebilir. Görüyorsunuz medya oku demiş ve devamında okur yazarlık, bilgi dersi nedir, okur yazarlığı soruları, bununla alakalı bilgiler çıkmış. A. Eğlenmek, B. Bilgiye erişim, C. Alışveriş, D. Arkadaşlar iletişim. Tabii ki araştırma yaptığı için bilgiye erişim olarak kullanır. 8. Dil, kişiler arası iletişim sağlayan en önemli araç olduğu için kişilerin birbirlerini iyi anlaması ve etkili bir iletişim için dilin doğru kullanılması gerekmektedir. Dil doğru kullanılmadığı takdirde özünden uzaklaşır. Örneğin mesaj yerine MSJ, selam yerine SLM, tamam yerine OK yazarsak dilimiz yozlaşmaya başlar. Doğru bir iletişim için medyaya düşen görev nedir? A. Tüm medya kanallarında dilin etkili ve düzgün kullanmak. B. Genelleme yapmak. C. İngilizce kelimeler kullanmak. D. Argo sözcükler kullanmak. Kesinlikle arkadaşlar medyaya düşen görev tüm medya kanallarında dilin etkili ve düzgün kullanması bu iletişimi etkili bir yöne doğru götürür. 9. İnsanlar internette gerçek dünyadan çok daha fazla risk ve zararla karşılaşabilir. Aşağıdaki hangisi bu risklerden biri değildir? A. İnternet bağlılığı. Evet arkadaşlar, internet bağlılığı, internet bağımlılığı büyük bir risktir, büyük bir tehlikedir. Sanal dolandırıcılık zaten büyük bir tehlikedir. Kimlik hırsızlığı yine büyük bir tehlikedir. Uygun içerik bu risklerden biri değildir arkadaşlar. 10. Yazılı veya yazılı olmayan büyük çeşitlilik gösteren formatlardaki, yani televizyon, video, sinema, reklamlar, internet vesaire mesajlara ulaşma, bunları çözümleme, değerlendirme ve iletme yeteneği kazanabilmek. Yukarıdaki açıklamada neyin tanımı yapılmıştır? A. Geri bildirim, B. Rating, C. Tekzip, D. Medya okuryazarlığı. Tabii ki arkadaşlar bu medya okuryazarlığının tanımıdır.
11. Bilinçli bir gazete okuyucusu için bir haberde aşağıdaki seçeneklerden hangisi önemsizdir? A. Haberin fotoğrafı önemlidir arkadaşlar. B. Haberlerin objektif olup olmadığı kesinlikle önemlidir. Bilinçli bir gazete okuyucusu için diyor arkadaşlar. C. Haberde doğruluk ve güvenilirlik kesinlikle önemlidir. D. Gazetenin günlük satış sayısı yani tirajı, hayır, bu önemli olamaz. 12. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi iletişim etkileyen tutum davranışlardan biridir? A. Karşımızdaki kişiye karşı ön yargılı olmak. B. Karşımızdaki kişinin sözünü kesmemek. C. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymak. D. Karşımızdaki kişiyi olduğu gibi kabul etmek. Şimdi arkadaşlar, karşımızdaki kişiyi olduğu gibi kabul etmek güzel, olumlu bir tutum ve davranıştır. Yine kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymak empatidir. Bu da yine olumlu bir davranıştır, olumlu bir tutumdur. Karşımızdaki kişinin sözünü kesmemek yine aynı şekilde olumlu bir tutum ve davranıştır. Ama karşımızdaki kişiye ön yargılı davranmak pek de olumlu bir davranış değildir. Bu kişiler arası iletişimi de olumsuz yönde etkiler. 13. soruda bir görselimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki kişi karşılıklı duruyor ve ortalarında bir rakam var. Tabi soldaki kişi rakamı 6 olarak görmekte. Sağdaki kişi de rakamı 9 olarak görmekte. Yukarıda verilen görsel aşağıdakilerden hangisi ile ilişkilendirilemez? A. Ön yargılı olmamalıyız. Evet, bununla ilişkilendirilebilir. B. Empati kurmalıyız. Yani kendimizi karşımızdakinin yerine koymalıyız. Evet. Bu da ilişkilendirilebilir. Farklılıklara saygı duymalıyız. Kesinlikle. Kendi düşüncemizde ısrar etmeliyiz. Hayır arkadaşlar, kendi düşüncelerimizde veya bunları başkalarına kabul ettirmekte çok da ısrarcı olmamalıyız. 14. Aşağıdakilerden hangisi internetin hayatımıza girmesiyle birlikte oluşan gelişmelerdendir? A. Kitap satışları artmıştır. B. Aile içi iletişim güçlenmiştir. C. Alışveriş alışkanlıkları değişmiştir. D. Mektup kullanımı yaygınlaşmıştır. Şimdi internetin hayatımıza girmesiyle arkadaşlar kitap satışları artmamıştır. Aile içi iletişim maalesef güçlenmemiştir. Tam tersine güçsüzleşmiştir. Alışveriş alışkanlıkları değişmiştir. Evet. Önceden mağaza mağaza giderken şimdi internetten mağaza mağaza geziyoruz. D. Mektup kullanımı yaygınlaşmıştır. Hayır. E-mail kullanımı daha çok yaygınlaşmıştır.
15. soru arkadaşlar. İnternet yayıncılığıyla ilgili aşağıdaki işlemlerden hangisi gerçekleşmez? A. Bilgiye hızlı erişebilme gerçekleşir. B. Elektronik posta gönderebilme, evet arkadaşlar gerçekleşir. Haberleri takip edebilme yine gerçekleşir. Uygulamalı sağlık hizmeti, hayır arkadaşlar, bu uygulamalı sağlık hizmeti teorik olarak görebilirsiniz ama pratiği yapamazsınız. O yüzden Denizli. 16. Medya ile ilgili bir şikayetimiz olursa hangisi başvuracağımız bir kurum değildir? A. Bilişim Teknoloji ve İletişim Kurumu. Evet, bu kurumlardan biridir. B. İhbar ve Org. Evet, bu da yine kurumlardan biridir. C. RTÜK. Yine arkadaşlar bu da o kurumlardan biridir ama belediyeler değildir. 18. RTÜK yani Radyo Televizyon Üst Kurulu aşağıdaki durumlardan hangisinde bir televizyon kanalına ceza yazmaz? A. Alkol kullanıldığını net olarak görünüyorsa yazar arkadaşlar. B. İnsanlar doğal ortamda piknik yapıyorsa hayır, burada yazmaz. C. Sigara ve dumanı net olarak görünüyorsa kesinlikle yazar. D. İnsanların parçalanmış cesetleri açıkça gösteriliyorsa yine burada ceza yazılacak unsurlardandır. 18. Anayasamızın 20. maddesine göre herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Yukarıda bahsedilen hak ve özgürlük aşağıdaki hangisiyle ilgilidir? A. Yerleşme ve seyahat özgürlüğüyle, hayır arkadaşlar. B. Kişi dokunulmazlığı hakkı ile değil arkadaşlar. C. Özel yaşamın gizliliği, evet arkadaşlar, özel hayatın diyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. Tabi düşünce ve kanaat özgürlüğü de alakalı değil arkadaşlar. 19. Yüz ifadeleri, el kol hareketleri, duruş biçimi, ses tonu gibi davranışlar iletişimin bir parçasıdır. Arkadaşımızın suratı asıksa üzgün olduğunu ya da moralinin bozuk olduğunu düşünebilirsiniz. Yukarıdaki bilgide anlatılan davranışlar aşağıdaki hangisine örnektir? A. Sözsüz mesajlara, B. Sözlü mesajlara, C. Sanal mesajlara, D. Ben diline. Tabii ki arkadaşlar bu nedir? Herhangi bir konuşmaya ihtiyaç duymadan durumu, içinde bulunduğumuz durumu anlamaya yöneliktir. O yüzden sözsüz mesajlara örnektir. 20. ve son soru arkadaşlar. RTÜK'ün akıllı işaretleri kullanmasının temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. En güzel filmleri belirtmek değil arkadaşlar. B. İzlenilen dizilerin reytingi hakkında bilgi vermek. Tabii ki değil arkadaşlar. C. Çocukları ve gençleri televizyonun zararlarından korumak. Kesinlikle budur arkadaşlar. Ve D. Çocukların televizyon izlenmesini yasaklamak. Hayır, bununla da alakası yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.